Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizler için çok pratik bir kurabiye tarifiyle geldim. Bugün mantar kurabiye yapıyoruz. Dilerseniz yapımına başlayalım. Öncelikle bir paket oda sıcaklığında margarin, 2 adet yumurta ve 1 su bardağı pudra şekerini mikserle güzelce çırpalım. Mikserle güzelce çırptıktan sonra 400 gram mısır nişastası ilave ediyorum. Ben 200 gramlık 2 poşet kullandım. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilin ilave edip yoğurmaya başlıyorum. Malzemelerimiz güzelce özleştikten sonra içine bir çay bardağı un ilave edip yumuşak kıvamlı hamur elde edene kadar yoğuruyorum. Evet, bu şekilde hamurumuz hazır. Üzeri içinde 2 yemek kaşığı kakao var. Şimdi şekil vermeye başlıyorum. Ceviz büyüklüğünde hamurlar alıp yuvarlıyorum. Ve yağlı kağıt serilmiş tepsime diziyorum. Evet, bu şekilde tüm kurabiyelerimi tamamladım. Şimdi bir kapak yardımıyla kakaoya bandırıp şekil vereceğim.
Kurabiyelerimi önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 15 dakika kadar ve beyaz kalacak şekilde pişiriyorum. Evet, kurabiyelerim pişti. Yaklaşık 12-13 dakika kadar pişirdim. Ve bu ölçülerden tam 35 adet kurabiyem çıktı. Gerçekten çok masrafsız bir tarif bu. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.